Herkese selamlar dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Dambi İle Para Kasmaca'nın 26. bölümüyle sizlerleyiz efendim. Şöyle hızlı bir pazar kontrolüyle dilerseniz günümüze başlayalım. Nelerimiz satılmış? 17 won 355 emlik güzel de bir satışımız gerçekleşmiş. Burada hemen gözüme çarpan iki parça eşya var. Burada bir tane Mitsi Safir'imiz vardı. 3 atak hatırlıyorsunuzdur. Yanlış hatırlamıyorsam Ninja Savaşçı Sura'ydı. Bu safirimiz 11 won'dan satılmış. Yanında da bir tane ticaret için aldığımız 35 ortalama 5 delici bir hançer vardı. Onu 5 won'dan alıp böyle biraz uğraşmıştım ben ama geçmemişti. O 6 won'dan satılmış. Yani ufaktan bir zararına, belki böyle bir 50-60 M 1 won'luk bir zarara tekrardan onu elimizden çıkarmışız. Onun dışında bakalım şöyle neler satılmış. Arka tarafa geldiğimde pek de fazla bir şey satılmamış aslında. Burada ufak tefek işte hava kılıcı BK'larımız. Onun dışında bu 9. skill'lerden falan gidenler olmuş. Böyle nacizane güzel tatlı bir satışımız olmuş. Bunu da üstümüze alalım derseniz tekrardan 140 küsür won bandına çıkmış bulunuyoruz. Onun dışında elimizde bir tane şöyle ufaktan bir patlayan yeşim var arkadaşlar. Biz bunu 44 won'a satın almıştık. O zaman için fiyatı gerçekten çok güzeldi. Çünkü piyasada hiç başka yeşim yoktu. Ama şu anda maalesef piyasada yeni yeşimler çıkmış durumda. Şöyle gösterebilirim sizlere de dilerseniz. 40 won'dan atmalığı var. Geçen gün ben bunu 35 won'dan mı 36 won'dan mı ne görmüştüm atmalığını. Onun dışında şöyle bir tek benim yeşimim var. Burada 45 won'a bir tane çok güzel yeşim vardı. Yine tek HP, HP absorbe. Benimkinin HP üretim yerine HP yenilemesi olan. Sanırım o satılmış, artık önümüz açılmış. Sıra bizimkine gelmiş gibi görünüyor. Neyse biraz fazla uzattım lafı. Videoya geçelim. Keyifli seyirler hepinize. Evet dostlar, yine ufaktan bir rahatsız ediyorum size ama şöyle bir element loncamızın durumunu sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle size dilerseniz göstereyim. Her gün aksatmadan yapmaya çalışıyorum bu lonca bağış işlerini. Şöyle göstereyim, 2 milyonluk bir XP'miz oldu. Daha 2,5 milyonluk bir de XP kasmamız gerekiyor. Şöyle her çardan günde birer kere, üçer kere verebiliyorsunuz bu 1000 XP'den. Yani çar başı 3000 XP bağışlıyorsunuz günlük loncanıza. Toplamda bizim 72 tane çarımız var. 72 çardan bu 216.000 XP yapıyor günlük. 10 gün içerisinde 2.1 milyon bir XP'e ulaşacağız. Yani siz yaklaşık bu videoyu izledikten 8-9 gün sonra biz element atmaya başlamış oluruz diye düşünüyorum. Zaten onur madalyası olarak da bir sıkıntımız yok. Onun dışında şöyle bir bahsedebilirim. Hiçbir şekilde artı 18 artı 20 işlerine giremeyeceğiz. Çünkü loncamız 21 level silme işi olmadığı için artı 1 garantili veya artı 3 garantili şeklinde element atmaya başlayacağız. Fiyatlarını tam emin değilim ama güvenilirlik çok olduğu açısından insanların 1 won'da 2 won'da olmayacağını düşünüyorum. Benim kafamdan aşağı yukarı böyle bir 9-10 won'luk bir ücret geçiyor. Durum ama tekrardan günü geldiğinde, zamanı geldiğinde işte Twitch abonelerine ayrı bir fiyatlandırma da yapabiliriz. Böyle bir şeyler geçiyor şimdilik aklımdan. Bunu da sizlere ufaktan bir haber edeyim dedim.
Evet arkadaşlar, şimdi az önce gözlerimizin önünde eriyen biten bir güzellik vardı burada. Hatta yerini tam da şey yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz abi, oraya gidiyor. Burada bir güzellik vardı. Nazarımız 2 haftalık. O bitmişti. Şöyle sohbet satırını bir kapatalım. Bizim meşhur 6K eplik bir çarkımız vardı. Oradan 3 tane mücevher kutusu çıkmıştı. Bunlardan açacağız bakalım ilkini. Bizim İzaya var chatte. O da okuyup üflemiş şöyle bir tane güzel bir şey. 3 saatlik bilgelik bekliyoruz. Baktık güzel. Ölümcül gücün yüzüğü gayet güzel, bilgelik olmasından iyidir. Tam da farmın ortasında bitti. Farm yapmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, tekrardan geldik burada bir taş çevirme işlemi. Bu sefer bir tık daha az sayılarımız ama artı 2'lerin hemen alıcısı hazır. Onun için geldik buraya dönüştürmeye. Alıcısı hazır diye umarım geçmemezlik yapmaz. Bir tane geçti. 14'te 2. 2 mi 14'te gerçekten? 14'te 2. Berbat. Yine her zamanki gibi taş şansımızı konuşturuyoruz abi. Artı 3'lerde deneyelim. Tabi bunlar daha değerli olduğu için bunların hiçbir... Aha 2 tane geçirdi. 2, 2. 2'ye 2. 14'te 2, 8'de 2. Gerçekten berbat. Hemen şunları bir pazara atalım. Üstümüz başımız da doldu arkadaşlar. Tamlıklarla, ıvırlarla, zıvırlarla falan. Bunları da bir pazarımıza doldurup tekrardan farma geçeceğiz. Arkadaşlar şimdi şöyle çok tatlı güzel bir eşya donate'i geldi. Donate değil, bir aylık kullanmalık bize emanet itemler geldi. Şöyle gösterebilirim itemleri. Bir tanesi böyle 15 rüzgar, 30 str ve 50 str, çift str'li 1K'da HP'si olan 9 bir zırh. Bizim zırhımız 15 ateş, 10 rüzgar, 10 büyüydü. STR'si yoktu. Bu zırh bizim çok daha işimize yarayacaktır. En azından büyü kullanılmayan yerlerde diye düşünüyorum. Onun yanında şöyle 10 yarı 20 şeytan 40 str bir zümrüt küpe var. Onun da bizde 10 yarılısı 20 şeytanlısı vardı. Bunu da artık 6-7'ye bırakmaya başlayacağım yavaş yavaş. Biz bu zümrüt küpeyi kullanırken şimdi bırakamıyordum öbürünü kullandığımız için sürekli. Bir tane de şöyle bir kostüm var. 15 rüzgar 15 büyü 50 str. <laughs> Bizimki de yine hepsinin böyle STR'siz abi. 15 rüzgar 15 büyüde bir kostümümüz vardı. Bunu satacağız. Yani atmayalım tabii yere. Bunu satacağız. Bunun 20 günü var ama kadına çevireceğiz. Bir ay boyunca kullanacağız. Bir ay sonrasında eşyaları teslim edeceğiz. Bunu da böyle bir haber vereyim dedim. Unexpected Tolga abimden geldi bunlar. Kendisi bir aylık bir süreç içerisinde farm bırakıyormuş. Kendisine de buradan teşekkürler. Selam olsun. Selamlar, sevgiler diyelim. Şu kostümü biz bir halledelim hemen. Arkadaşlar yine kafamızdan manyak planlar geçiyordu. Şeye geldik, bizim mekanımıza geldik. İp fabrikamıza geldik abi. Bu ip fabrikasında bir 3 günlük bildiğiniz üzere bizim çarklardan çıkma Vayne çakması Astrabel'imiz vardı, 15 canavar veren. Onu indireceğiz. Bir de bir donate daha geldi, onu da haberi vereyim. Bir tane Kirin ayakkabısı geldi aynı abiden. Sağ olsun kendisi. 40 STR'li 1.5K HP'li ıvırlı zıvırlı böyle 10 kritikli bir ayakkabı donate'i geldi. Yani Sunağa da çarımızı bırakabileceğiz diye düşünüyorum. Şu boss'u da yol üstü görmüştük. Bunu da keselim dedim. Bir yandan da kayda gireyim size olayları anlatayım derken boss da kesildi. Yerde demirci memirci bir şey görüyor musunuz abi? Ben göremiyorum çünkü. Yine herhalde bulamadık aradığımızı. Olsun, iplerimiz falan filan aldık bunları. Dediğim gibi burada bir ip kasma maratonuna girişeceğiz. Şöyle ben belki marka falan da indirebilirim. Yine size değerleri, kaç tane kastığımızı tekrardan kayda girip haber veririm. Arkadaşlar biz birkaç tane daha boss kestik de bunda bir içime doğdu, bir şeyler gelecek gibi hissettim. Acaba dedim artı 4 taş mı, demirci el kitabı mı? Artık 150. kesişimiz ve hiçbirisini alamadık gerçekten. Birisini artık böyle bir hani şey niyetine, sus payı niyetine. Şeytani pal artı 7 verdi abi. Teşekkür ederim. Devam farma. Bu arada size de şöyle ufak bir bilgilendirme göstermesi yapayım abi. 270 yok 472 tane ipimiz olmuş. Yaklaşık 1 saat 15 dakikalık bir vakit geçti arkadaşlar. Onun dışında da şamanın üzeri full BK'larla dolu. Biz farma devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bir başka boss kesimi. Bu sefer çok sonunda geldim. Yine hiçbir şey alamadık. Artı bir taş attı. Allah kahretsin ya. Artı 4 diye çok sevindim. Boss'tan taş atınca genelde artı 4 oluyor diye de yok abi. Bu sefer de yüzümüz gülmedi maalesef. Taş farmlamaya devam. Evet dostlar, son bir metnimiz artık bundan sonra bırakacağım, salacağım farmı. Bunu da sizle beraber keselim. Dilerseniz sonucu sizle beraber patlatalım. Patlattıktan sonra şehir atalım bir elimizde neler var neler yok bir göz atalım dilerseniz. Sonuna doğru metnin çok fazlasını atıyorlar ama çok da mühim değil. Hemen şöyle simyamızı kapatalım, hızlı ölmek adına bineğimizden de inelim. Hatta şamanımızdan da sağa sola saldıralım şöyle. Onunla da ölelim dilerseniz. Hemen şehrimize gidelim. Dediğim gibi kastığımız, elde ettiğimiz eşyaları sizlere göstermek için sabırsızlanıyorum açıkçası. Gerçekten yine çok kaliteli, çok değerli, güzel, sağlam bir farm yaptığımızı sizlere söyleyebilirim. Hemen şöyle <laughs> envanteri daha fazla sizi meraklandırmadan açayım. İkinci sayfaya geldiğimiz zaman bunları az önce kazandık. Bir metinden de neler attığını aşağı yukarı burada görebilirsiniz. Yine işte klasik güçlendirme, ondan sonra misilleme kitaplarımız var. Bir adet BK atıyor. Böyle ıvır zıvır saçma sapan şeylerden bol bol atıyor arkadaşlar. Bunları üstümüzü bir boşaltalım. İşimize yaramayan şeyler kafamızı karıştırmasın bizim. Son iki parçamızı da attıktan sonra zaten taşların buraya sarkmasından ve aşağıdaki fasulye miktarından aşağı yukarı birazcık tahmininiz vardır diye düşünüyorum. Bunun taşların hepsi artı 3 ve artı 2 arkadaşlar. Onun dışında ruh vuruşu misillemelerimiz, tamlıklarımız yine gırla. Hatta öncesinde bir şamanın envanterini sizlere göstereyim. Birazcık daha merak edin sağlam miktarını. Şamanın üzeri de böyle. Bu arkadaşlar diyorlar hani bu beceri kitapları satılmıyordur falan filan diye ama arkadaşlar en kötüsü 2.5M'den çok hızlı bir şekilde bekletmeden satıldığını sizlere garanti edebilirim. Burada birkaç tane de tamlık vesaire var arka sayfamızda. Bu şekilde burada 2-3 tane hava kılıcı BK'mız falan var. Burada da vardı hava kılıcı vesaire vesaire. Asıl bombaya gelelim şimdi dilerseniz. Tekrardan Sura'nın ekranını alıp arka sayfaya <laughs> geçelim. Yani komik artık rakamlar geliyor bana. 600, şöyle 1000, 1200, 1222 adet toplamda sağlam ip kasmış bulunuyoruz. Hemen size süreyi de söyleyeyim. Zümrüt'ü bir abimizden almıştık, size de söylemiştim. Onun zümrütlerini yeni ekleyip gelmiştik. Buraya toplamda 3 saat bile dolmamış tam olarak. Bunu da çıkartalım üstümüzden dilerseniz. Yani 3 saatte 1222, saatte 400 ipten fazlasını kasmışız. Bir sürü de taşımız ve ıvır zıvır eşyalarımız var. Onar küsür tane de parçamız düşmüş. Lafı daha fazla uzatmayayım. Yine gidelim birazcık güneş şeridi bulup şu taşları çevirerek pazarımızı kurmaya gidelim. Arkadaşlar hatırlarsanız biz Argosları kesip güneş şeritleri topluyorduk. 200 tanesini 2 won'dan şimdi satın alacağız. Çünkü bendekiler bitti tamamen taş çevirmekten. Yani çok kullanılan bir eşya olduğunu sizlere tekrar hatırlatmak için şöyle fiyatlarını da gösterdim. Tanesi 1M'den toplu bir şekilde satan birisini bulduk. Buradan çektik. Şimdi dediğim gibi gidip şu taşları hızlı bir dönüştürelim. Umarım şanslı geçer. Hemen geliyorum. Evet, kaslı çocuğumuza geldik arkadaşlar. Hemen çok fazla sizi de bekletmeden artı 3'lerden 24 tane atmış bu arada. Bu sefer artı 3 sayımız daha fazla dostlar. Çok daha güzel tabii ki de. İlk taşımızı geçirerek başladı. Şöyle çok seri bir şekilde basmayı düşünüyorum abi. Ne oldu? 12 tane mi vardı? 3 tane mi geçirdi? Kötü, kötü, maalesef kötü. Hadi bakalım artı 3'ten güzel bir şansımız olsun derken ilk 2'de geçti. 3 tane, 4 tane oldu arkadaşlar. Çok güzel. 5 tane, 6 tane oldu. Çok iyi gidiyor şu anlık. 7 oldu arkadaşlar. Var mı? 8 arttıran yok mu? 9. Oradan bir 10 geldi mi diyecekken toplamda tam 10 adet arkadaşlar dönüşmüş artı 3 taşımız oldu. Bunların fiyatları 1,5 won, 15 won burası, 11 tane fasulye, arkada 1200 tane ip ve ıvır zıvır hava BK'lar, tamlıklar uçuşuyor. <laughs> Yani yine farmın içinden geçtik açıkçası. Şimdi hemen gidip bu eşyalarımızı bir pazara atalım. Ondan sonrasında bir işimiz daha var. Bir oto av denemesi daha yapacağız. Oraya geçelim sonrasında. Evet arkadaşlar, otoya atacağımız yere geldik. Map'te de göstereyim dilerseniz. Şöyle bir yer buldum kendime. Çok böyle slot olmayan, kaosu bulunmayan, daha çok yakıncıların bulunduğu böyle bir yer buldum. Buraya şimdilik attım bakalım. Bu kirini de göstereyim. Aldığımız kirini söylemiştim. Böyle bir kirinimiz var abi. Tatlı, bayağı hoş, güzel bir kirin açıkçası. Bunu da bir aylık emaneten aldık bakalım. Şimdilik bir denemek için geldim buraya, koydum çarı ama umarım bir sakatlık çıkmaz. Yine çarımız ölmez diyelim. XP'miz 4 abi. Sabaha kadar, daha doğrusu <laughs> akşama kadar diyeyim. Çarımız ölmez de burada kasılırsa X miktarını da sizlerle paylaşırım. Umarım bir sıkıntı çıkmaz dediğim gibi. Böyle artık ben yavaştan yatıyorum. Çarı da saldık. Hadi bakalım, akşamleyin tekrardan görüşürüz.
Evet arkadaşlar, maalesef yine sunakta <laughs> değiliz. Yine çarı bıraktık. Yine köydeyiz abi. Yine maalesef ki çarımız yapamadı ama şu an daha önemli bir şey var. Gördüğünüz üzere şurada bir nazar tılsımı var. Bakalım 30 günlük şu anda müzayedeye gelecek abi. Kaç hepten gelecek, nasıl olacak? Çok merakla bekliyoruz gerçekten. Ürün geldi ve 900'den geldi arkadaşlar. Bu direkt bitebilir bu arada. Ben bunu hiç bekletmeden çekmeyi düşünüyorum açıkçası. Hatta direkt çekelim, hiç tatavaya girmeyelim arkadaşlar biz. Aldık, bitti gitti yani, zaten gördüğünüz üzere direkt ilk sekmesi bitti. 30 günlük nazarı 900 hepten bulmak yani mucize gerçekten. Biz bunun çarkını o kadar çevirdik biliyorsunuz. Yani burada da yazıyor zaten arkadaşlar, istiflenemez veya işte süresiz satın alınmasıyla başlar diye. Üst üste alamıyorsunuz maalesef, nesne deponuza gitmiyor. Gerçekten şuradaki 20-30 hep de değilim. Çok güzel oldu 30 günlük nazarımız. Benim ölümcül gücün yüzüğümün olması da hiç umurumda değil gerçekten. Bir ay boyunca kafamız rahat ve nesne depomuzda bir 30 günlük daha var. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Evet arkadaşlar, tükendiği yeri de göstereyim size şöyle. 1 dakika 1,5 dakika falan oldu herhalde. 870'te mi tükendi? Sanırım öyle bir şeyde tükendi. İyi ki de hiç risk almamışız. Hiç beklememişiz. Bir yerden sonra çünkü şöyle mouse'la gösterdiğim yerdeydi. Mouse görünüyor mu bilmiyorum ama ekranda. Bu üçüncü çizgisi vardı. Sonra yok oldu. Bir anda hepsi masmavi oldu. İyi ki de aldık dediğim gibi. Çok hoş oldu gerçekten. Arkadaşlar bu dünün farmının yan pazarı vardı. Şöyle bir tane. Bunun üzerini göstereyim. Hemen gözünüz paraya kaymasın. 12 won'u başka bir arkadaşın, bizim değil. Burada 1 won 339 emlik bir satış gerçekleşmiş. Bunu won'a çevirip satmaya devam edeceğiz. Bayağı da bir hala elimizde sağlam ipimizde mevcut. Burada falan da var iplerimiz. Durum bu şekilde. Burayı da bir göstereyim dedim. Bu pazarın parasını aktardıktan sonra tekrardan pazarı kuracağız. Hemen hatta size isterseniz Sura'nın da ekranını vereyim. Şöyle Sura'nın da pazarını bir göstermiş olalım. Orada da güzel satışlarımız olmuş. Şöyle burayı da verdikten sonra bunun pazarına giriş yapabiliriz arkadaşlar. Burada toplamda 3 won 275 emlik bir satış olmuş. Artı 3 taşlarımızın hepsi hala duruyor maalesef. Onun dışında ufak tefek bir şeylerimiz satılmış. Bu şekilde bu parayı da üstümüze alalım. Bir arkadaşa 50 won borç verdik. Parada yine bir sıkıntı yok yani. Onun da haberini vereyim. Arkadaşlar yine bir tılsım işimiz vardı. Şöyle Serdar kardeşime kendisinin bir artı 2 tılsım vardı. Bunu artı 3'e getirdim. Diğer artı 3 tılsımını da ayarladım. Şöyle artı 4'ünü atalım kendisine, hayırlı uğurlu olsun. 4 won'dan anlaştık. Kendisi hem izleyicimiz hem de artı 2 olduğu için tılsımı şöyle teslimini yapalım. Tekrardan HO. Evet arkadaşlar, yine birazcık paramızı harcadık. App kuponlarıyla hayırlı bir işe giriştik. Birazcık kazıklandık gibi oldu ama ben çok da üzgün değilim abi. Şurada bir adet Şöyle gördüğünüz üzere 30 günlük bir petimiz var arkadaşlar. Bunu da envanterimize indirdik. Bildiğiniz üzere ganimet toplayan Leonidas gelmişti. 1133 epten aldık. 800 epe kadar indi aşağı yukarı. Biz işimizi şansa bırakmadık. Süresi bitti. Peti daha almamışlardı yani. Hani insanlarda para kalmamış. Bugünkü müzayede çok sağlamdı çünkü pet efsunlar, nazarlar falan vardı. Böyle 30 gün boyunca nazarımız, ondan sonra Leonidas'ımız, bir 30'ar günlük de depomuzda var. 2 ay boyunca kafamız çok rahat bir şekilde sağlam bir farma girişeceğiz artık. Kusursuz Yakut'a umarım daha çok yaklaşmışızdır bu aldığımız petle beraber. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Evet. Abi. Zırh benim, zırh benim. Şöyle bir şey var abi. Mayyar Furkan şey kapanmasın ticaret. Elim kolum tutmuyor şu anda. Bu adamın muhtemelen bizim serverda oynuyorsanız getirdiği 6-7'leri biliyorsunuzdur abi. Dedi ki zırhını getir bakayım bir dedi. İlkini attı, beceri eksi 2 geldi. Dedi ki işine yaramaz herhalde değil mi dedi. Yok kanka dedim. İkinciyi attı, 50 str geldi. Ben bu zırha 30 tane falan kutsama attım, getiremedim. Ya bundan sonra 6-7'lerimi bu adama attıracağım. Parası neyse vereceğim yani. Ben böyle bir şey görmedim abi. Adam tak diye tak yani, bir de full oran 20 str böyle masaya vurdu. Dedi ki bir sakal atarsın. Ben şöyle kendisine şu parayı teslim etmek istiyorum abi. Kendisi de kabul ederse eğer. <laughs> Şöyle zırhımızı geri alalım. Yani bilmiyorum ya. Gerçekten inanılmaz bir şey ya. Ben sana 30 verseydim. O da olur. Sen bunu al sonra ben senden alırım paramı sonra. Sen bunu bir kabul et. Şöyle bir zırhımızı bir alalım. 50 won borcu vardı, ondan bahsediyor. Hayırlı uğurlu olsun abi. Yani 20 won da helali hoş olsun kardeşime. Teşekkür ediyorum buradan. Evet arkadaşlar, bu bölüm ikinci tur gelişimiz buraya ama yapacak bir şey yok. Yani 30 günlük Leonidas'ımızı da çektiğimize göre nazarımız falan tam tekmil hazırız abi. Onun dışında bir de bahsetmem gereken ufak bir şey daha var arkadaşlar. Birçoğunuzun bilmediği bir özellik, hemen onu da bahsedeyim dilerseniz. Bu Shark Prensesi veya Pushy başlığı diye geçen bir kostüm seti var. Bildiğiniz üzere ondan bir tanesi, bir tane sultan tacı veya giysisi üstüne nazar taktığınız zaman set bonusu olarak 6 canavar verir. Bilmeyen arkadaşlar için de buradan bunu da söyleyeyim dedim. Şimdi biz ip kasmaya, ip üretmeye, fabrikasını kurmaya devam edeceğiz. Yine ara sıra böyle miktarı sizlerle paylaşmak için video kaydına girerim. Arkadaşlar yıllar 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 sonra, sesim biraz kısık kusura bakmayın ama artı 4 taş, size yemin ediyorum şurada son 6000 ip kasışımdan beri bir tane alabildik artı 4 taş. Artık artı 4 taşın oyundan kalktığını falan düşünüyordum. İyi oldu, bir 2 won böyle hiçbir şey yokken dızladık. Toplamda da 265 sağlam ip kasmışız. Şöyle bir durum özeti geçeyim dedim. Taşı da görünce hoşuma gitti. He oh.
Evet dostlar, yine son metnimizle sizlerleyim. Şöyle son metnimizi yine beraber keselim geçen videoki gibi. Ondan sonrasında da durumu sonlandıralım. Bugünün farmını sonlandıralım. Bu kaydı bitirip bir sonraki videoya da başlayacağım az sonra ama bu kaydı bir kapatmamız lazım artık. Bayağı da bir süre oldu. Üstümüzde de burada 200 tane ip var. Biraz sonra şamanın üstünde göstereceğim sizlere. Şöyle şunu atalım. <laughs> Bir tane ipimizi de alalım üstümüze. Hemen şöyle bir size üst baş gösterimi yapayım arkadaşlar. Burada ufak tefek taşlarım var. Hemen arka sayfada da taşlarım var. Burada 200 tane ipim var. Dünküyle aynı ip miktarını kastık bu arada arkadaşlar. Şamanın üstünde de 1000 tane ip var. Burada 200, 1200 tane ip kastık. Dün 11 tane fasulye vardı mesela. Bugün bir tane var sadece. Böyle enteresan bir drop parkı var buranın. Çok garip ama yapacak da bir şey yok yani açıkçası. Onun dışında hemen sizi şamanımın üzerine götüreyim dilerseniz. Şöyle şamanın ekranını vereyim. Şamanın ekranı da bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi 1000 tane ip burada var. Bir sürü de taşı, ondan sonra ruh vuruş misillemeleri, 4 tane falan hava BK varmış saydığım üzere. Şimdi şehre gidelim, yine bir güneş yedi toplayalım. Şunları bir çevirip ondan sonra da bölümümüzü kapatalım dilerseniz. Evet dostlar, maalesef ki kötü bir haberle sizlerleyim. Az önce ben gittim taşları dönüştürdüm. Yaklaşık bir buçuk iki dakikalık bir video kesti oldu. Ondan sonra da bir şeyler yaptık ama hepsinde şamanın üstünde kalmış ekran maalesef. Yani çok üzüldüm gördüğümde, video kayıtlarına baktığımda fark ettim sonradan. Hatta bundan sonraki bölümün girişini falan orada çekmişim. Eldiveni taşladım vesaire vesaire. Hepsi şamanın üstündeyken görüntü yapılmış. Gerçekten çok üzüldüm. Yapacak bir şey yok, sağlık olsun deyip bu bölümü artık yavaştan kapatalım dostlar. Aslında zaten dediğim gibi kapatmışım da bir daha kapatalım biz. Beni izlediğiniz için hepinize çok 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 teşekkür ediyorum efendim. Eğer videoyu beğendiyseniz bir like bırakabilir ve kanalımıza abone olabilirsiniz. Kendinize çok dikkat edin. Hepiniz seviliyorsunuz. Hoşçakalın ve bay bay.
'Cause this time you crossed the line.